Son hızla kayarken arkadaşım sen düşüp ayağını kırarsın. Evet, kay son hızla, tam kıza bir şey yaparken, anlatırken, kıza şakalaşırken.
<laughs> Ya inanılır gibi değil. Mutluluğun sırrı. Aa!
Lan! Bir yerine girdi mi?
Niye öyle bir şey?
Tamam, devam.
Ah.
İyi misin?
İyiyim. Sadece ayağım kırıldı galiba.
Bileğini kırmışsın.
Bileğimi kırmışım.
Dur sopayı şuraya şöyle atel yapalım.
Ne tel?
<laughs> Çok basma üstüne ne olur.
Ayağım nerede?
Azıcık yolumuz kaldı, hadi sabret.
Ah.
Evet, mutluluğun sırrını bulmak için ilerlersiniz ve Everest'i görürsünüz. Arkadaşım gör Everest'i.
Bu mu Everest?
Evet, gör Everest'i.
Al Everest.
Gör uzaktan, heyecanlan, salak bir şekilde kıza söyle.
<laughs> İnanılır gibi değil. Everest.
Geldik işte bak.
Bunu kutlayalım, bir şey patlatalım de Ezgi.
Evet, bacağımı kırdık, patlattık. Ya ne yapacağız? Bacağım kırık zaten.
Ulan şampinya falan yok mu?
Ne?
Şampinya mı?
Evet, şampiyon olunca Evet, olunca patlatılan.
Şampiyon, şampiyon. Evet, inan.
Evet, söyle, bir şey patlatmamız lazım Ezgi.
Bir şey patlatmamız lazım. Birazdan gerçekten yapacağım çünkü. <laughs> Bence İnanılır gibi.
Gördüm Everest'i. Ama o büyülü sesi duyamıyorum de.
Ama o büyülü sesi duyamıyorum. Herhalde oraya tırmanmamız lazım.
Hadi tırmanalım o zaman.
Ve tam o sırada keşiş gelsin, Everest'in tepesine otursun. Keşiş gelir, Everest'in tepesine oturur. Siz salak salak kaymaya devam edersiniz.
Minik. Minik mi?
Keşiş çıkar şapkayı.
Keşiş dağdan mikrofona mı sesleniyor?
Evet. Siz keşişi görmüyorsunuz. Siz kayarken artık umutsuzluğa kapılmışsınızdır.
Görmüyoruz. Kapılmışız.
Umutsuzluk içindesinizdir. Hüsnü sen de onlar umutsuzluk içindeyken öyle büyülü bir ses verirsin ki titreyerek kalırlar orada. Kal gelir ve sese doğru ilerlersiniz. 3, 2, 1, umutsuzluğa kapılın.
Çok umutsuzluğa kapıldım çünkü mikrofon içime kaçtı galiba.
Ve müziği duyunca o kadar hafiflemişsinizdir ki böyle içinize bir şey dolmuştur. Göreyim yüzünüzde mutluluğu. Söyle de ki sanki bulutların üstündeyim.
Sanki bulutların üstündeyim.
İçime bir şey kaçıp beni yukarı çekiyor gibi.
Mikrofon işte o.
Hayır lan, mikrofon değil.
Ha.
İçine böyle pimpon topu gibi bir şey kaçmış, seni yukarılara kaldırıyor.
Neyse ki vazgeç.
Anlat kıza bunu.
Böyle sanki böyle içimde böyle hani kelebekler olur derler ya, öyle bir duygu var. Bu ses beni o kadar acayip bir yere götürdü ki.
Ben de şu an huşu içindeyim. Böyle bir şey olamaz.
Prodüksiyon, keşişin daha önceki şeylerini, ona gelmiş olanları getirin. Pelerinle gelsinler. Evet, siz de yavaş yavaş ilerleyin daha doğru.
Aa, o ne lan?
İlter soluna geç. Evet, çabuk olun. Evet arkadaşım, yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Gel İlter'i gör. Gör İlter'i. Mutluluğun sırrı ona sorun. Keşişe nasıl gidebiliriz diye. Görün adamı, heyecanlanın. Gör.
Ha, merhabalar. Mutluluğun sırrını elinde tuttuğunu söyleyen keşişe nasıl gidebiliriz acaba?
Önce onu içinizde hissetmeniz lazımdı İlter.
Önce onu içinizde hissetmeniz lazım.
Ben de bundan korkuyordum işte. Tamam. Arkadaşlara çok ama sizden bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Gidelim gidelim.
Evet.
Burada yok. Aradığımız şey burada yok.
Evet. Mutluluğun sırrı için ilerlemeye devam ederler. Dağda yavaş yavaş ilerlerler. İlerleyin dağda. Göz gözü görmüyordur. Bir tipi vardır. Puf tipi yap. Seyirci tipi yapsana.
Bu ne lan?
Göz gözü görmüyordur. Kızın elinden tutup kayaya çekersin. Çekerken kız kayar. Kayar. Ayakları boşta kalır. Düşüyordur. Kurtar ulan kızı.
Ay! Düşüyorum. Ama yine de pozitif düşünelim. <laughs>
Benim demin bacağım kırılmadı mı ya?
Kırıldı. Bacağın kırık ve kız düşüyor. Ne yapman lazım?
Öbürünü de kırayım diyeyim ki tutamam seni.
Hayır. Öbürünü kırma. Kızı ne yapman lazım?
Ati bırakayım gitsin. Ne ona mı uğraşayım?
Olmaz ulan. Sen de adamsın.
Değil mi?
Evet. Kahraman olman için ne yapman lazım?
Kahraman olman için şu an kızı kurtarmam lazım.
Kızı sallayıp sallayıp yukarı atacaksın. Evet, söyle kıza ne yapması gerektiğini. Aşağı sarkmış kız.
Şimdi seni kurtaracağım, tamam mı?
Lütfen.
Seni yukarı doğru hızla çekip sallayıp benden daha yukarı çıkmanı sağlayacağım.
Tamam.
Yapamazsam ya kolunu kıracağım.
Aha.
Büyük ihtimalle. İlk başta anlamasın, sonra acır o.
Tamam.
Bana olmuştu. 1, 2, 3.
Ay!
Şimdi sen aşağı düşersin, kız yukarıdan.
Ah!
Tut elini.
Gitti,
Gel buraya.
Tut de, tut.
tutamadı, gittim ben.
Parmağının ucundan tutar arkadaşım. Ayak ucunu ver, ayak ucunu ver kıza. Ayağının ucunu ver.
Tuttum.
Nereye tuttun?
Tuttum.
Nereye tuttun? Dur ya.
Tuttum.
Konuşsana.
Çekiyorum.
Tebrik ediyorum. Herhangi bir DVD'de böyle bir şeye denk gelmedim.
Arkadaşım kıza söylesene ne yapması gerektiğini.
Şimdi?
Evet.
Maşallah.
Çektim hocam.
Ah galiba kalçam gerçekten çıktı.
Ezgi, öbür ayağını tutamıyorsun.
Evet.
Bir ayağını tut. Bir ayağını tut. Adama de ki sen de elinle kendi ayağını tut de.
Tuttum. Sen elinle kendi ayağını tutuver hadi.
Sen de bununla bütün gücünle vur. Bu acı bitsin. Ben niye onu tutuyorum ki?
Onu değil öbür ayağını tutacak Ezgi.
Ha özür dilerim.
Evet sen de elinden tutup çekeceksin.
Ay.
Ezgi tam çekerken atayım mı lan atayım mı diye şaka yap.
Atayım mı lan? Atayım mı? Ha? Hop.
Ya ne sevimsiz bir şaka ya.
Hop tutmasam düşüyordun.
Ezgi de ki 4000 metre, 4000 metre. Yap şakayı 4000 metre.
4000 metre. Hop. Tuttum tuttum.
Arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan.
Hadi.
Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
<laughs> O benim elim değil ki. Ayağım yani. O yüzden rahatça tutabilirsin paçamı.
Pisliksin sen. Terbiyesiz sapık.
Hayır, insanın eli hassastır. Bu olduğu için rahatça çekebilir anlamında. Ya ben
Kız sana el kol şakası yapıyor. Senin yaptığın terbiyesizliğe bak.
ağzımı açmadım.
Ulan elin değilse neyin o?
Ben neyi tuttum ya?
Bacağını işte rahatça çekebilirsin. Ben batonu...
Tamam. Yap kıza bir şaka sen de aşağıdan.
Daha ne yapayım, kralını yaptım.
Çek kız yukarı.
Aa, vallahi çekiyor. Kız dur.
Çekti geldi.
Çektim. Geldim.
Özel mikrofonu ağzına al.
Bilmiyorum değil mi?
Evet. Gelir ve keşişin yanına gidersiniz. Git keşişin yanına. Git yanına.
Merhaba. Merhabalar Keşiş Bey. Nasılsınız? Allah aşkına burası soğuk değil mi biraz? Ha?
Arkadaşım devreye girsene salaksın. Kız arkadaşım çok şeyi merak ediyor diye gir devreye.
Kaç yıl oldu?
<laughs> Çok özür diliyorum. Sizi de böyle rahatsız ettik dinlenme köşenizde. Kız arkadaşım biraz heyecanlı bu konularda. Ama mutluluğun sırrının sizde olduğunu öğrenince mecburen rahatsız ettik sizi.
Hüsnü dön yanındakilere kim lan bu gerizekalılar de.
Kim lan bu gerizekalılar?
Aa, ama ayıp oluyor. Güzel düşünelim. <laughs>
Ben çıkayım ya özel bir şeyse.
Hüsnü de ki ne biçim insanlarsınız lan? O kadar uzaktan geliyorsunuz ne bir tatlı ne bir kurabiye.
Hala tatlıda
Aklı fikri.
Ne biçim insanlarsınız lan?
aklınız hocam.
O kadar uzaktan geliyorsunuz bir tatlı bir kurabiye.
Versene şuna serçe lokumlardan.
Arkadaşım mahcup oldun at kendini öne. Vallahi çok mahcubuz diye alttan al adamı.
Vallahi çok mahcubuz ya.
Hayır <laughs> hayır. Adamın önüne doğru at kendini gerizekalı.
Artık çok geç. Ben gittim ama.
Hayır kız seni havada ayağından tutar tut şunu paçasından.
Yine mi?
Tut arka arka paça.
Bence biz mutluluğu bulduk bile ya.
Arka arka paçanı ver şuna.
Allah'ım bu mikrofonu gerçekten atacağım ben şimdi.
Arkadan paçasını tut.
Hop yakaladım bırakırım ha.
Bu sefer.
Yaramazlık yok.
Vallahi 25 yıldır görüşmedik. Bir günde yapmadığımız şey kalmadı.
Evet arkadaşım çeker seni çıkarsın. Git Keşiş Bey'in yanına adamı alttan al.
Tamam al.
Çok sinirlendiyse alttan al.
Çok özür diliyoruz.
Keşiş söyledi ki ne lan bu hareketler böyle?
Ne lan bu hareketler böyle?
Vallahi keşişliğe geldik ama sizin de bu zarafetiniz beni benden aldı gerçekten. Gel gel. Çok özür diliyoruz. Elimiz boş geldik ama hiç size denk geleceğimizi bil.
Alttan al mevzuyu.
Böyle alttan
Hayır hayır öyle değil. Adamın şeyden gir mesela nelerden hoşlanır falan. Abi de biz, sen Antep'te bir şey yedin.
keşişle konuşum abi diye.
Tabii abi bizim Antep'te bir cartlak kebabı var falan o tarz gir adama. Hangi takımı tutuyorsun falan buyur.
Bizim Antep'in bir calak kebabı var. Siz hangi takım tutuyorsunuz? Onu da bir
Ulan konudan konuya atlama. Cartlak sever misin de adam önce.
Cartlak kebabı sever misiniz?
Çok severim.
Afiyet olsun. Bulduğunuz zaman yiyin. Çünkü buralarda hiç yok yani. Hangi takımlısınız siz? Bir sportmen bir yanınızda var çünkü. Hiç önemli değil. İstediğini söyleyebilirsin abi.
<laughs> Hayır, hayır.
İstediğin olacak bir şey yok.
Aklımdan başka bir şey geçti de hocam.
Söyle Everest İdman Yurdu de söyle.
Ha, güzelse çıkalım. Hiç anlaşılmadı ya. 50 tane idman yurdu var ya.
Everest İdman Yurdu.
Everest idman inanılır gibi değil.
Evet.
Nasıl?
Onların bir sol açığı var söyle arkadaşım gir oradan.
Ha burada bir solda bir açıklık var buraya.
Hayır hayır. Everest İdman Yurdu'nun bir sol açığı var.
Everest İdman Yurdu'nun bir sol açığı var. Hep takip ederim hayatım. Sen bilmiyorsun. İnanılmaz bir çocuk. O çocukta çok gelecek görüyorum ben. Bu kadar. Konu bitti bende.
Evet gelirsin keşiş der ki iyi lan sevmeye başladım sizi.
İyi lan. Sevmeye başladım sizi ha.
Teşekkür ediyoruz. Biz de vallahi hiç beklediğimiz gibi biri çıkmadınız. Öyle cana yakın, öyle samimisiniz ki çok şey yaptı. Sizin gitarlar aynı mı ya?
Bir şey söyleyeceğim de bir şey soracağım.
İndirimde mi aldınız?
Size bir şey soracağız de.
Siz önce bir sormayı becerin. Ben 2 dakikada hallederim o işi.
Size bir şey sorabilir miyiz de. İkiniz de çok sevimli olun birbirinizi ittirerek konuşun.
Ya. <laughs> Hadi sen sor, sen sor.
Hayır hayır sen sor.
Ya sen sor.
Sen sor.
Size
Keşiş gir devreye. Soru lan diye.
bir şey sorabilir miyiz?
Sor hadi sor sen.
Sor lan.
Sinirli biri misiniz?
Arkadaşım sorsanıza yol boyunca düşündüğünüzü.
Bunu soracaktım işte ben. Ha, mutluluk, mutluluk.
Hayır yol boyunca o değil de diye gene şey yapın birbirinizi ittirmeye başlayın.
O değil.
Keşiş sen gene kes sözlerini. Hadi ulan diye evet.
O değil de <laughs> ya sen.
Ya yapma.
Hadi oğlum.
Biz çok uzun süreden beri birbirimizi görmeyen, birbirinden hoşlanan iki insanız. Bu yolculuğa da mutluluğu bulmak için çıktım. Mutluluk sizce nerede?
Kafanı sallar keşiş. Şarkıya girer bizimkiler büyülenirler. Oldukları yere çöküp oturup şarkıyı dinlerler. Özer. 3, 2, 1 buyurun.
Çok, çok etkilenmişsinizdir. Ezgi ağlarsın. Ağlarsın, kalkarsın ayağa. Arkadaşım git. Çık git şeyin, keşişin yanına. Çok etkilenmişsiniz. Ezgi ağlarsın. Arkadaşım sor niye ağlıyorsun?
Sayın Keşiş niye ağlıyorsun?
Hayır, keşiş ağlamıyor.
Ha, Ezgi al, evet.
Ezgi ağlıyor. Evet.
Niçin ağlıyorsun?
Galiba
Annem hep bu şarkıyı çalar çalar ağlardı de.
annem hep bu şarkıyı çalar çalar ağlardı.
Annen klarnet çalabiliyor muydu?
Çalıyordu.
İnanılabilir. İlk defa duydum bir bayanda klarnet.
Lan plaktan çalıyordu. Söyle Ezgi.
Plaktan çalardı.
Niye gidip bandrollü almıyor da çalıyor? Yani bunları artık yapmasınlar. Bu sezonda yapmayın bunları ya. Yani
Arkadaşım git de ki Keşiş Bey bir şey sorabilir miyim? Siz mutluluğun sırrını nasıl buldunuz?
Keşiş Bey şunu sormak istiyorum. Siz mutluluğun sırrını nasıl buldunuz? Beğendiniz mi yani?
Hüsnü diyorsun ki bu kırık bir aşk hikayesi, bir kadın sevdim. Sonra ayrıldın, hikayeyi anlat. Ayrıldınız, buraya kaçtım.
Bu kırık bir aşk hikayesi. Sonra buraya kaçtım ve klarnetimle baş başa mutluluğun sırrını buldum.
Anladım. Daha konunun derine inmeyeceğim. O zaman biz daha fazla rahatsız etmeyelim.
Gel buraya.
Islak mendil...
Pislik yapma.
Ben mi yaptım? Adam niye dağa çıktığı belli. Everest'in tepesine oturmuş.
Kırık bir aşk hikayesi diyor.
Fazla klarnetiniz var mı?
Lan!
Gel buraya. Kıza sahip çık.
Kendimi şuna atıyorum bak.
Kıza sahip çık. Sonra abuk sabuk sorular sorma ya falan de.
Ya bu tarz şey yap, adamcağızı rahatsız etmeyeyim. Şimdi adam belli ki kendi trans dünyasında yani böyle mutluluğu bulmuş. Rahatsız edilmemek için de kalabalıklardan kaçmış yani. Ben şu an uçuyoruz.
Hayır. O kırık bir aşk hikayesi.
Kırık bir aşk hikayesi olsun.
De ki abi adını söyle Allah'ını seversen de adama şey yap böyle gülümseyerek falan.
Ya çok özür diliyorum. Bir şey soracağım. Belki de özel ama hani ya sen sor, sen sor.
Ay sen sor.
Ya sen sor.
<laughs> İterim valla.
Zaten ben sorum, benim sorum sen nereden bileceksin? Doğru. Çok özür dilerim. İsminiz nedir? Yok, kadının ismi neydi?
İsmi değil, kadının ismi.
Sen koy adını. Aklıma gelmedi bir anda.
Keşiş tırs.
O kadar isimsiz.
Keşiş tırs tırs. <laughs> İsmini söyleyeyim. Ben söyleyeyim. İsmi Ayşe. Evet. Ayşe'ydi. Göztepe'li Ayşe.
Ayşe'ydi. Neyle? Göztepe.
Göztepe'li Ayşe.
Göztepe'li Ayşe'ydi.
Aa bizim Ayşe abla.
Hayır bir dakika dur be. Ayşe abla değil. Senin anan Ayşe. O sırada bir... Dur. O sırada ağır çekimde sen dönersin romantik müzikle. Müzisyen ver romantizmi. Ayşe de tekrar üstüne Ayşe de Ayşe dediği anda ağır çekime geçersiniz. Sen dönersin. Tolga'ya bir bakarsın, silkelersin onu, tekrar dönersin. Sonra hızlı çekime geçince anam o benim dersin. 3, 2, 1 buyurun.
Ayşe.
Anam o benim.
Dur, sen askerdin, askerdeyken Göztepe'ye geldin, annemleydin ve ben oldum. Anlat hızlı hızlı.
Sen askerdeydin. Sonra Göztepe'ye geldin. Askerden sonra geri gittin, ben oldum. Anam o benim, anam Ayşe. Baba, keşiş baba.
O kadar şey yapma, o babası olduğunu o söyleyecek, Tolga söyleyecek. Dur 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 de Tolga gir araya.
Dur, dur, dur. O Karşıyaka Göztepe diyor, sen İstanbul Göztepe diyorsun ya.
Hayır hayır. Hayır ulan. Gir araya. Dur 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 bir dakika bir dakika. Bizim öyle yok öyle muhabbette. Evet gir devreye buyurun.
Niye? Bana ne ki?
Kız senin kız ulan.
Tamam, annesiyle babasının eski bir aşk hikayesini anlatıyor. Beni ne ilgilendiriyor ki?
Ya gerçekten babası mı? Bizi mi yiyorsun Keşiş Efendi falan diye gir devreye. 3, 2, 1 buyurun.
Dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika, öyle hemen böyle hayati bir şeye inanacak değiliz. Gerçekten senin baban olduğunu bize ispatlaması lazım. Nasıl olacak ki? Everest'te şimdi genetik bir durum da...
Evet keşiş dersin ki annen şu şarkıyı da dinler miydi dersin. Bir küçük şarkı daha çalarsın.
Tabii ki plaktan bile çalardı.
Ve kız orada anlar ki gerçekten babası. Evet buyurun.
Annen şu şarkıyı da dinler miydi acaba?
Hangisi keşiş?
Dinlemezdi ama sonu gibi ötürüyordu o da. Yapısı gereği.
En sevdiği şarkılardan biridir, inanamıyorum.
Bak ben bununla nasıl çatlatırdım göbeği, göster.
Ben bununla nasıl çatlatırdım göbeği.
Bu benim babam de.
Bu benim babam.
Sarıl babana.
Babam.
Kızım. Arkadaşım hemen devreye gir kayınpederin.
Erdem!
<laughs>
Bütün akrabaları buraya atmışlar bizi.
Arkadaşım.
Müdür neredesin yıllardır?
Sen de devreye gir. Dur dur kayınpederin elini öp falan, yalakalık yap kayınpedere, evet.
Dur dur, kayınpederin elini öp.
Hayır hayır sen.
Hayır sen.
Sen ulan sen.
Sen ulan kalk şu piyanodan. Sana ne oldu? Geçmiş olsun oğlum. Ne oldu mu?
Arkadaşım sana diyorum sen.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu mutluluk tablosunu bozmak istemezdim ama kayınpederimin elini öpmek isterim. Çünkü izniniz olursa eğer kızınızla flört ediyorum.
Ne diyor lan bu de, kayınpeder çok sinirlen.
Ne diyor lan bu?
Flört yani duygusal bir bağ içerisindeyiz. Kendisine karşı saygım sonsuz. Kendisini yıllardır görmediğim için buraya getirdim. Tesadüf bu kader nasıl yazılmışsa karşısına gerçek babası çıktı. Şimdi ben de netice itibariyle Everest'in tepesinde babayı almış oldum. Çünkü netice o.
Hüsnü kov onu. Defol lan buradan.
Defol lan buradan.
Eyvallah müdür.
Arkadaşım. Kıza aşıksın, ağlamaya başla adama, bir seveni, siz bir keşişsiniz, mutluluğun sırrı falan.
Lütfen siz bir keşişsiniz. Beni sizden iyi anlayacak kimse yok. Kızını olan sevgimi ben ne yapacağım, seviyorum onu.
Ama sen ağlayınca çok çirkin oldun ya.
Evet.
Hüsnü kov bunu, kov, kov.
Bir de bu şapka beni sıkıştırdı.
Git oğlum git. Hadi.
Babacığım hemen böyle fevrileşme ne olursun.
Ben kaçayım çünkü amcanın elindeki baton benimkine nazaran daha ses getirici.
Hüsnü kıza da posta koy, kızına da.
Kızım bu adamı nereden buldun ya? Şuna bak.
Ne var?
Hüsnü kov onu.
Oğlum bak git. Yürü. Hadi.
Özür diliyorum. Kaderimizde yazılmamış demek ki.
Yapma.
Ve karlarda giderken, sürünerek giderken karlarda, ayağında kırık.
Ayağım.
Burası 4000 metreydi, öldü zaten.
Ayağında kırık. Karlarda sürünerek giderken artık
8873 metreden böyle mi iniyorum?
Evet, artık takati kalmamıştır. Kalmasın takatin, yavaş yavaş takatin biter.
Ah.
Sırt üstü, sırt üstü yatarsın. Yat, o sırada bir kartal gelir seni yemek için.
Bu!
Evet, müzisyen kartal ol gel.
Hiç şansım yok. Tek hamlede götürür bu.
Yat ulan aşağı.
Ya of ya.
Kartal gelir seni yemek için. Kalk, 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 kalk.
Müzisyen bu anı bekliyormuş böyle.
Lan nereden başlayayım seni?
Hiç düşünme, komple götür.
Arkadaşım o sırada uyanırsın, kaldırırsın kafayı.
Anne!
Hayır ulan!
Eski Beşiktaşlıymış. Annesi Kartal.
Öyle bir şey söylersin ki kartala. Kartal senden tiksinsin, yemesin. Evet.
Benim 7 yıldır yönetmenle bir iş ilişkim var.
Müzisyen gerizekalısı! Niye tiksindin bundan? Allah kahretsin seni, otur yerine. Kalk sen de ayağa. Gerizekalı. Al Hüsnü Şenlendirici getir sahnenin önüne.
Komple mi?
Elinden tutuyor. Büyük alkışlar.